Selam gençler, Ali otuz sekiz kanalından selamlar. Bugün e, üç kardeş ülkeyi, yani Pakistan'ı, Azerbaycan'ı ve Türkiye'yi bir varsayım olarak birleştireceğiz ve yeni gücüne bakacağız. E, burada bir araştırma yaptım arkadaşlar. Gene görmüş olduğunuz gibi bir araştırma yaptım arkadaşlar. E, siz de internetten bakabilirsiniz. E, eğer siz de kanal açmak istiyorsanız söyleyin arkadaşlar. Kanalınızın ismini ben reklam yaparım burada. Her neyse arkadaşlar, şimdi devam edelim. Ee, öncelikle arkadaşlar toplam yüz ölçümü e, bu üç ülkenin birleşmesiyle beraber bir milyon yedi yüz elli iki bin yetmiş beş kilometre kare arkadaşlar. E, bunun arkadaşlar seksen altı bin altı yüzünü Azerbaycan, e, yedi yüz seksen üç bin beş yüz altmış ikisini Türkiye ve e, sekiz yüz seksen bir bin dokuz yüz on üçünü de Pakistan oluşturur arkadaşlar. E, hemen bir nüfusa da bakalım bu arada. Buradan okuyorum arkadaşlar. E, hemen devam edelim. E, nüfusu arkadaşlar üç ülkenin birleşmesiyle beraber üç yüz on iki milyon sekiz yüz on sekiz bin beş yüz kırk yedinin üzerinde olur arkadaşlar. E, bunun e, on milyon e, bunun on milyonunu e, Azerbaycanlılar, seksen üç milyonunu Türkiye Türkleri ve e, Pak dokuz yüz iki yüz on dokuz e, milyonunu da Pakistanlılar oluşturur arkadaşlar. Dini arkadaşlar e, üç ülkenin de ortak dini olan İslam olur. E, başkenti ise arkadaşlar e, Türkiye ve Pakistan'a yakın bir yerde seçileceği için en mantıklı seçime göre arkadaşlar Bakü olurdu. E, gayri israf yurt içi hasılası arkadaşlar bir trilyon iki yüz yirmi altı milyar dolar olurdu arkadaşlar. Böylece dünya ekonomi sırasında e, on ikinci İspanya'nın ve on dördüncü Avustralya'nın arasında on beşinci sıraya on üçüncü sıraya girerdi arkadaşlar. E, kişi başına e, düşen e, paraya da bakarsak e, kırk üç kırk üç bin yüz altı e, dolar olurdu arkadaşlar. Böylece sıralamada e, on dördüncü Hong Kong'un ve ondan on altıncı Finlandiya'nın arasında on beşinci sıraya girerdi arkadaşlar. E, ve askeri güce de baktığımız zaman arkadaşlar aktif askeri gücü arkadaşlar iki milyon yüz yirmi sekiz bin e, yüz yirmi sekiz bin olurdu arkadaşlar. Toplam hava kuvvetleri e, iki bin beş yüz doksan bir olur. E, savaş gemisiyle savaş gemisi ise arkadaşlar e, üç yüz kırk altı tane olurdu. E, niye savaş gemisi var diye sorarsanız arkadaşlar bu ülke için bu ülke için e, denizler çok önemli olurdu. Çünkü e, bir, iki, üç, dört tane e, denize kıyısı olurdu arkadaşlar.
O yüzden çok önemli olurdu. Tank e, yedi bin tane. Zırhlı savaş aracı da e, on iki bin tane olurdu arkadaşlar. Nükleer bomba ise arkadaşlar Pakistan'dan gelenlerle. Çünkü Türkiye'de ve Azerbaycan'da yok. E, Pakistan'dakilerle beraber ellinin üzerinde olurdu arkadaşlar. En güçlü ülkeler sıralamasında da arkadaşlar Türk İslam Cumhuriyeti Devleti e, e, arkadaşlar dördüncü sıraya girerdi. Bunu şöyle takip ederlerdi. Birinci A B D, ikinci Rusya, üçüncü Çin, e, dördüncü Türk İslam Cumhuriyeti, beşinci Hindistan, altıncı İngiltere, yedinci Fransa diye devam ederdi arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar e, yine bir hatırlatma yapayım arkadaşlar. Koronavirüse karşı çok dikkatli olun lütfen. E, bu çok önemli bu konu arkadaşlar. Hafife almayalım lütfen. E, hemen devam edelim arkadaşlar. Burada arkadaşlar diğer videolarımızın da e, araştırmaları var arkadaşlar. Böyle bir şey yaptım, program. E, Ali otuz sekiz diye. Hemen bakalım içine. E, Karadeniz Devleti e, çekmiş olduğumuz video arkadaşlar. Kullandığım haritalar var burada görmüş olduğunuz gibi. Ters duruyor biraz. E, görmüş olduğunuz gibi dün gösterdiğim harita var burada. Azerbaycan'ın e, yüz ölçümü. Burada bir haritamız var gene. Çektiğim videoları. Burada da bir haritamız var. Burada arkadaşlar e, Azerbaycan dün çektiğim videonun gör, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. E, burada da dünya dünya haritası var. E, benim kullandığım harita şu an bu arkadaşlar. Bunu da buraya ekleyeceğim. E, hemen devam edelim. Şöyle onu böyle takip ediyorlar arkadaşlar. Ee, arkadaşlar fiziki haritalar, yani bu haritalardan mı olsun yoksa e, siyasi haritalardan mı olsun, bunu yorumlarda belirtirseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Hemen devam edelim. E, görmüş olduğunuz gibi ve bu da bu videonun arkadaşlar ben çizdim. E, güzel çizmiş miyim yorumlara yazarsanız mutlu olurum. E, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar biraz önce anlattığım yer. Bu kadar arkadaşlar. Ee, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazlası için e, abone olmayı unutmayın. E, bir hatırlatmam daha olacak arkadaşlar. Eğer bir kanal açacak falan olursa adını yorumlara yazsın. Ben e, reklam yaparım arkadaşlar. E, reklam yaparım ben. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Ali otuz sekiz kanalından ayrılmadan önce like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.